Herkese merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki videoda denklik sürecini anlatmıştım. Denklik sürecinde neler yaşadık, hangi evrakları toparladım onu anlatmıştım. O videoyu da izlerseniz denklik süreci özellikle kuaför meslektaşlarım için ya da berber meslektaşlarımız için önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğer videomda da söyledim. Yani doktorlar, mühendisler, öğrenciler için çok fazla video çekiliyor. Alt meslek grupları için maalesef videolar pek yok. O yüzden bu videolar önemli. Özellikle kuaför dostlarımız için önemli olduğunu düşünüyorum. Bu videoda da kısaca vize sürecinden bahsedeceğim. Zaten affedersiniz. Denklik sürecinde toparladığınız evraklarla, yani denkliğiniz geldiği zaman, benim denkliğim 3,5 ay sürmüştü arkadaşlar. Tam denklik geldi. Tam denklik neden önemli? Onu da kısaca bahsedeyim. Tam denklik, burada ikinci oturuma başvurduğunuz zaman direkt elinizdeki evraklarla başvuru yapıyorsunuz ama tam kısmi denklik olduğu zaman mutlaka o kısmi denkliği tam denkliğe tamamlamak ve kursa gitmek zorundasınız. Çok şükür benim öyle bir sorunum yok. Tam denklik çıktığı için yeniden bir kursa başlamama gerek yok. Burada denkliği tama tamamlamama gerek kalmadı tam çıktığı için. Vize sürecinde de şöyle arkadaşlar, denklik geliyor. Tam denklik çıktı ya da kısmi denklik fark etmez. Denkliğiniz çıktığı zaman denkliğiniz geliyor. Denklik evrağı, işte diğer videoda da bahsettim, bir aya yakın kursa gittim. Oradan aldığınız A1 sertifikası, iş sözleşmeniz, ondan sonra iş sözleşmesi, işe başlangıç falan tarihleri falan, bazı evraklar. Yani zaten aracı firmayla çalıştığınız için onlar sizi yönlendiriyor. Bütün bu evrakları da tamamlıyorsunuz, toparlıyorsunuz. Denklik, işte iş sözleşmesi, dil sertifikası, pasaportunuz, fotoğraf, bunları toparlıyorsunuz. Aslında firmayla çalışıyorsanız zaten firma sizin adınıza bütün bunları toparlıyor. Sağ olsun Berliner çeviri bürosu var. Berliner Alman konsolosluğunun çaprazında, ara sokakta. Berliner Mustafa Bey. Mustafa Bey o konuda çok yardımcı oldu. Benim bütün evraklarımı toparlayan, bir araya getiren, beni konsolosluğa, evraklarımı hazır edip konsolosluğa gönderen oydu. Yani evrakları ben toparlayıp götürmedim açıkçası arkadaşlar. Dosya haline getirdi, bana verdi. Ben de aldım gittim konsolosluğa. Yalnız bana tam denklik çıktığı için şöyle bir sıkıntı yaşadık. Kısmi denklik konsolosluğun kendi bünyesinde gidip mülakata giriyor. Çünkü kısmi denklik çıktığı zaman Alman konsolosluğunun kendi bünyesine gidiyorsunuz ve orada size Almanca sorular soruyor. Adınızı, yaşınızı, ailenizi, çocuğunuz var mı, evli misiniz? Belki evcil hayvanınız var mı, o var mı, bu var mı? Bunları mutlaka soruyorlar. Ama konsolosluğun kendi bünyesinde. Benimki tam denklik olduğu için Bana önce 10 Mayıs'a yani bu senenin 10 Mayıs'ına şey alındı. Randevu alındı. Konsolosluk bünyesinden alındı. Ve bu randevu aslında yanlış alınmış. Konsolosluk bünyesi tam denklik olunca vize işlemlerini konsolosluğun kendi bünyesi değil, İDATA, İtalyan ve Alman vizeleriyle, Alman evraklarıyla uğraşan, vize işlemlerini yapan bir firma İDATA var. Oraya alınması gerekiyormuş. 10 Mayıs'taki randevu iptal edildi. Daha sonra 24 Mayıs alındı. Maalesef 14 günde oradan bir ileri tarihe atma oldu. 24 Mayıs'a alındı. Ben dediğim gibi gittim. İşte Mustafa Bey'den bütün evraklarımı aldım ve İDATA'ya gittim. İDATA Ankara Kuğulu Park'ın hemen altında. Ne vardı onun yanında? SGK şeyi var. Misafirhanesi falan var. <clears throat> Ondan sonra oraya gittik. Orada başvurumu yaptım. Normalde Alman konsolosluğunda dediğim gibi soru soruyorlar ama İDATA'da size bir şey veriyorlar. Form veriyorlar. Orada şunlar yazıyor. İşvereninizi daha önce tanıyor muydunuz? Nasıl tanıştınız? Yazıyorsunuz. Yazılı olarak söylüyorsunuz. Hani ister Almanca, ister İngilizce, isterseniz Türkçe seçeneği var bu formun. Ben Türkçesini aldım. Çünkü Almancam o kadar çok iyi değil. Hani günlük konuşma A1 seviyesinde, İngilizce zaten yok. Türkçesini aldım, doldurdum. Almanya'da akrabanız var mı? Onu yazıyorsunuz. Daha önce Almanya'ya gittiniz mi? Onları yazıyorsunuz. Dediğim gibi işvereninizle nasıl tanıştınız? Daha önce tanıyor muydunuz? Bunlar hep forumda yazılı ve siz altına ne biliyorsanız onu yazıyorsunuz. Almanya'nın akrabanız varsa onu da yazın. Çünkü yalana gerek yok. Dürüst olmak gerekiyor. Ve bunları doldurduktan sonra bir 75 euro artı 380 lira mıydı, 350 lira mı bir para yatırıyorsunuz. Ondan sonra işleminiz başlamış oluyor. Ama benim vize sürecindeki ikinci sıkıntım da şu oldu. Maalesef ben 24 Mayıs'ta başvuruyu yaptım. Bana 13 Haziran'da mail gelmiş. Buradan, Almanya'dan, direkt Almanya'dan mail gelmiş. Ve bana şunu söylemişler. Eksik evrağınız var ve bu evrakları tamamlayın. Evraklar da şunlardır diye mail gelmiş. Ama ben bu 13 Haziran'da gelen maili maalesef 16 ya da 17 Haziran'da gördüm. Yani geç fark ettim çünkü mail spam'a düşmüş. Buna çok dikkat edin. Bakın mailinizi kontrol edin. Spamlara da dikkat edin. Mail spam'a düşmüş maalesef. O yüzden geç fark ettim. Benim fark ettiğimde de Almanya'da Cuma'ydı herhalde. Cuma günü maalesef tatil vardı. Konsolosluk kapalıydı.
Ve bana 20 Haziran'a kadar, yani 17 pazartesi, yani cuma zaten kapalı konsolosluk, yani birkaç gün sonra pazartesi benim sürem doluyor. Böyle bir süre vermişler bu evra 20 Haziran'a kadar tamamlayın diye. Neyse gittik işte, Mustafa Bey sağ olsun gene çok yardımcı oldu. Orada bu evrakları tamamladık. 20 Haziran'da ve mail olarak gönderdik. 10 dakika sonra bir mail daha geldi. Benden yeniden bir evrak daha istediler. Yani sürekli bir evrak istendi bizden. Neyse <clears throat> o evrağı da 27 Haziran'a kadar tamamladık ve evrağı en sonunda onu gönderdik. Normalde benim gelmesi gereken bir ayda gelmesi gereken vizem 2 ayı buldu. En son gönderdiğim 27 Haziran'dan sonraki süreçte 2 ayı buldu. İDATA'nın internet sitesinden sürekli kontrol ediyorum. Bakıyorum gelmiş mi gelmemiş mi, gelmiş mi gelmemiş mi sürekli kontrol ediyorum. Çünkü pasaport numaranız ve takip numaranız var. Oradan sürekli kontrol edebiliyorsunuz. Sonra <clears throat> bir pazartesi miydi? Yanlış olmasın, pazartesiydi herhalde. Zaten dükkanı da devretmiştik o ara. Pazartesiydi. Eşimle dedik ki hadi biz gidip şu İDATA'ya bir soralım ne olmuş bu vize işlemi. Tam biz çıktık evden, metroya bindik, metro durağına indik, mesaj geldi. Vize pasaportunuz gelmiştir, gelip teslim alabilirsiniz diye. Çok büyük bir <laughs> tesadüf. Hani biz rastgele çıktık evden gidip soralım diye ama o ara mesaj geldi alın diye pasaportunuzu ve sürecimiz bu şekilde işledi arkadaşlar. Bir aracı firmayla çalışmak zorundasınız. Bu işlemleri tek başınıza yapmanız mümkün değil. Çünkü burada yöntemi, hukuku, buradaki uygulamaları hiç kimse hani hakim değiliz ki biz Türkler olarak kendi ülkemizdeki kanunlara ve yasalara bile hakim değiliz ki buraya hakim olmamız mümkün değil. O yüzden aracı firma çok önemli. Aracı firmayla çalışın. Mustafa Bey de bu konuda bayağı tecrübeli. Sadece benim o şeyi alma sürecinde bir sıkıntı yaşadık. Randevu alma sürecinde. Onun haricinde gayet iyiydi. Vizem çıktı. Geç de olsa çıktı. Hani derler ya geç olsun güç olmasın. Öyle bir iş oldu bizimki. Ve buraya geldik. <clears throat> 16 gündür, yani 25 Mayıs'ta, 25 Haziran Ağustos'ta geldim. Bugün ayın 11'i, 16 gün falan oldu. Yani güzel gidiyor. Sağ olsun dil konusunda işverenim, iş yerinde çalışan arkadaşlar çok yardımcı oluyorlar. İyi, çalışma ortamımızda bir sıkıntı yok. Alıştım, adapte oldum, çalışıyorum. Hem erkek hem kadın saçı kesebiliyorum. Yani erkek saçında çok usta değiliz. Çünkü daha çok 24 yıldır kadın saçıyla ilgilendiğimiz için orada da yavaş yavaş beceriyorum. Yani bir şeyler çıkartıyorum artık orada da.
Güzel gidiyor. Burası şirin, küçük, çok güzel bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Hemen arkada göl var. Kocaman bir nehir var. İnsanlar mutlu. Burası Almanya'nın refah seviyesi en yüksek eyaletlerinden biri olduğu söyleniyor. Hatta eyaleti olduğu söyleniyor. Kuzey Ren eyaleti, Festal neydi? <clears throat> Bak. Festfalen eyaleti, Kuzey Ren Festfalen eyaleti. Gerçekten hani küçük yerde olduğu için zaten buraya geldiğimde ev hazırdı. İşverenimiz evi aylar öncesinden ayarlamıştı. İçine eşyalar alınmış, işte kanepeler, koltuklar, dolap, yatak hepsi alınmış. Mutfak dolabı falan. Bir sıkıntı yaşamadım geldiğimde açıkçası. Yani öyle ev arayalım, bunu yapalım falan olmadı. İşverenimizle zaten bir sözleşmeyi de yaptık. O her şeyi ayarladı, hazırladı sağ olsun. Çok iyi bir insan. İşverenim gerçekten şanslıyım o konuda. Şanslı olduğumu düşünüyorum. İşverenim çok iyi bir insan. Çok yardımcı oluyor. Gerçekten çok yardımcı oluyor. İnşallah gelen herkesin de öyle bir işvereni olur. Bunu söyleyeyim. Çok çok iyi bir insan. Çalıştığım yerdeki arkadaşlar da gerçekten iyi insanlar. Onlar da çok çok yardımcı oluyorlar. Dil konusunda, çeviri konusunda bayağı yardımcı oluyorlar. Ben de elimden geleni yapıyorum. Yani ne yapmam gerekiyorsa. Ben çünkü salon çalıştırdım. Benim bir elemandan beklentim neyse şu anda bana işverenin de benden beklentisi o. Yer süpürmekse yer süpürmek, ayna silmekse ayna silmek. Bu kadar basit. Buna kibir, gurur yapmanın da bir anlamı yok. Yer süpürmeyle, ayna silmeyle kimseden bir şey eksilmez. O yüzden yapıyoruz, çalışıyoruz. Elimden geleni de yapıyorum. Ama şunu söyleyeceğim, dil konusu çok çok önemli. Çünkü orada ne kadar çalışırsanız çalışın, ne kadar kursa giderseniz gidin, kulak aşina olmayınca olmuyor bu iş. Çünkü burada Almanlar, yani buradaki insanların kimisi çok hızlı konuşuyor, anlamıyorsunuz. Yaşlılar ve çocuklarla konuşursanız anlarsınız ama onun dışında orta yaşlılarla konuşursanız çok anlayamıyorsunuz. Çünkü kulak aşina olmayınca orada istediğiniz kadar çalışın, istediğiniz kadar çalışın, kursa gidin, defterden çalışın. Size şunu tavsiye edeyim, diyalog. Sürekli dinleyin, çizgi film izleyin, Almanca filmler izleyin. Ama sürekli diyalog dinleyin. Kulak aşina olması lazım. Kulak aşina olmadığı sürece sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden problem yaşıyorsunuz. Ben yaşıyorum açıkçası. Kendimi konuşmayı yeni öğrenen çocuk gibi hissediyorum. Açık söyleyeyim. Zor bir durum. Gerçekten zor bir durum. Çünkü ben orada saç yapıyorum ve saç yaptığım kişiyle anlaşamıyorum. Ne dediğini anlamıyorum. Sağ olsun arkadaşlar dediğim gibi yardımcı oluyor işverenim falan. O şekilde anlaşabiliyoruz. Şimdiye kadar dediğim gibi ne müşteride ne de genel olarak hiçbir sorun yaşamadım. Sadece geçenlerde bir trafik cezası yedim. O da <laughs> emniyet kemerimi takmadığım için 30 euro ceza kesti polis bana.
<laughs> Kendimi Türkiye'de zannettim, o yüzden maalesef kemer takmayı unutmuşum. O yüzden ceza yedim. O da sıkıntı değil, nazarı olsun diyelim. Dediğim gibi maşallah her şey gayet iyi gidiyor. Valla gelmek isteyen varsa yani Kuzey eyaletine gelirseniz sizin için çok iyi olur. Büyük şehirlere gitmeyin. Benim görüşüm o. Büyük şehirlerde yaşamadım ama büyük şehirlerde yaşamak çok zordur. Türkiye'de de öyle, her yerde öyle. Burada gelecekseniz küçük şehirlere gelin. Burası 36 ya da 38 bin nüfuslu bir yer ama çok güzel bir doğası var. Çok şirin bir yer, muhteşem bir yer. Gerçekten küçük yere gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet dostlar, vize süreci de bu şekildeydi. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya ve yardımcı olmaya çalıştım. Gene merak ettiğiniz şeyler olursa videonun altına yorum yaparsınız. Ben de tekrar bir video çekerim. Yaşadığım yerle alakalı bir video çekip paylaşırım mutlaka. Yani buranın hani şehri görün. Dediğim gibi hemen arkada çok yakın, yani 150 belki en fazla 200 metre ileride göl ve nehir var. Hemen şurada. Yani nehir de çok hemen dibimde yani. O da hemen arkada. Hemen yanında. Yani çok güzel bir yer. Çok güzel doğası var. İyi ki de gelmişim diyorum. İnşallah kısa bir sürede ailem de yanımda olursa burası çok daha güzel bir yer olacak. Çünkü hasret ve özlem çok başka bir şey. Onları çok özlüyorum çünkü. İnşallah en kısa sürede onlar da burada olurlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.